ExxonMobil'in davetlisi olarak Fransa Le Mans'a geldik. Fanzone denilen alana geldik.
Cumartesi ve pazar nasıl devam edecek belli değil. Ama yağış ihtimali de var. Sıralama turlarında Hyperpole dedikleri bir uygulama var. 8 tane hiper araç Hyperpole'da bulundu. Bunlar arasında Cadillac, Ferrari, Porsche, bir tane de Alpine bulundu. Hypercar'lar Le Mans'daki dayanıklı yarışlarındaki en hızlı araçlar. Bunların dışında LMP2 dedikleri bir alt kategori var ki onlar da hızlı araçlar. En altta da GT3 araçları var. GT3'te de gene Porsche, Ferrari, Lexus gibi araçlar yer alıyor. Ama Hypercar'daki en iddialı araçlar Toyota, Ferrari, Cadillac, Porsche, Alpine, Peugeot 918 gibi modeller start alacaklar. Ve cumartesi öğlen 4'ten pazar öğlen 4'e kadar 300 tur boyunca yaklaşık 5000 kilometre boyunca mücadele sergileyecekler. Hava şartları değişken gibi görünüyor. Şu an yine çiseliyor. Le Mans yarışının son saatlerindeyiz. Çok çekişmeli, çok heyecanlı bir çekişme pisti devam ediyor. Biz de şu anda Mobil 1'in motor sporları teknik direktörüyle birlikteyiz. Kendileri motor spor yarışları için yüksek performanslı yağlar geliştirip takımlara tedarik ediyorlar. Yanımda Tomek Young var. Ona birkaç soru soracağım motor sporları ve Le Mans'la ilgili özellikle. Önce kendi dilinde bir hoş geldin diyeceğim. Sonra İngilizceye döneceğim ama bunların hepsini size çevireceğiz daha sonra.
Merhaba Tomek. Seni kendi dilinde Lehçe selamlamak istiyorum. Bizi Le Mans yarışına davet ettiğiniz için teşekkürler.
Dziękuję za zaproszenie.
Katıldığınız için biz teşekkür ederiz.
Now we are turning English. So,
Mobil 1 markası bugün 50 yaşında. Bu 50 yıl boyunca hem teknoloji hem de motorsport aktiviteleri anlamında üründe neleri iyileştirdiniz?
Wow.
Ürün sürekli olarak değişmeye ve gelişmeye devam ediyor.
The product continues to change continuously. When we first First introduced Mobil 1 50 years ago, the product had unique characteristics, actually very different than any other engine oils available on the market.
50 yıl önce Mobil 1 piyasaya ilk çıktığında pazardaki tüm motor yağlarından daha farklı ve eşsiz karakterdeydi. Ürünün farklılığını kanıtlamanın en iyi yolu da motor sporları etkinlikleri oldu.
And one of the first places where we've proven that oil was in motorsport.
Bu sayede önce OEM'ler, daha sonra da müşteriler ürünün farkına vardılar.
We had this low viscosity, we took it racing. The OEMs noticed, the customers noticed, and that's how the product started growing.
Bu şekilde Mobil 1 büyümeye başladı. O zamandan sonra ürün sürekli gelişmeye devam etti.
Since then, we have been improving Mobil 1 every year.
Ürün bazı aynı görünse de her yıl pazardan gelen yeni ihtiyaç ve gereklilikleri karşılamak için değişti, gelişti.
The platform that you have today is quite distinct. It is still a synthetic platform, but it meets the requirements of modern engines and modern cars, including motorsport.
Buna motor sporları yağları da dahil.
50 yıl boyunca yağ bazınız aynı mıydı ve siz bu gelişimleri performans katkılarıyla mı sağlıyordunuz? Yoksa yapısını da tamamen değiştirdiniz oldu mu?
Baz yağ sentetik olmaya devam etti.
The base oil remains to be synthetic, meaning it is created purposefully.
Zaten geliştirilme amacı da buydu, yüksek performanslı motorların ihtiyaçlarını karşılamak.
The composition of it is purposely chosen to be meeting high-performance engine requirements and the requirements of everyday car.
Bununla birlikte molekül kompozisyonu ve kimyası yıllar boyunca geliştirildi.
However, the molecular composition, the chemistry has evolved over time.
Ama şunu da söylemeliyim, 50 yıl önce kullandığımız bazı molekülleri bugün de kullanmaya devam ediyoruz.
But I have to tell you that we still use some of the same molecule that was used 50 years ago. This is a molecule that was created by ExxonMobil.
Bu Exxon-Mobil tarafından icat edilmiş polialfa olefin isimli bir molekül.
It's called polyalpha olefin. It's one of the staple synthetic molecules.
Tedarik zinciri de dahil olmak üzere tüm otomotiv endüstrisi bize yıllardır motorsporlarında geliştirilen teknolojilerin yol otomobillerine aktarıldığını söylüyor.
Yes.
Bu teknoloji transferi sizin ürününüz için de geçerli mi?
It absolutely does. The teams on the track this weekend, they are racing with some commercial products.
Kesinlikle doğru. Bu hafta sonu Le Mans'ta yarışan ekiplerden bazıları piyasada satılan standart ürünleri kullanıyorlar.
It is not in every case, but commercial products are in use.
Teknoloji transferini farklı yöntemlerle yapıyoruz.
And we transfer technology in various ways. It's not just moving a product directly from a team to a store shelf.
Direkt olarak bir takımın kullandığı yağı alıp raflara koyuyor değiliz. Mühendislik bilgi birikimimiz sayesinde yarışlarda kullanılan yağlardaki moleküller hakkında bilgi sahibi oluyoruz.
We develop our engineering talent in a very fast pace of motorsport. We learn about molecules that we then use selectively in our commercial products.
Bunu daha sonra yeni yağlara uyguluyoruz.
And lastly, we also have products that are track to road, which you can race with and commute with.
Böylece hem yolda hem de yarış pistinde kullanabileceğiniz yağları geliştiriyoruz.
Bu hafta sonu birçok ekip ve birçok araç burada 24 saatte 5000 kilometre yol kat edecekler. Bu araçlarda kullanılan yağları daha sonra inceleyip veri analizi yapacak mısınız?
Evet, bu soruyu sorduğunuz için teşekkürler.
Yes, thank you for this question.
Ürünün geliştirilmesinde görevli kişilerin büyük bölümü kimyagerlerden oluşuyor.
A lot of people who are involved in development of the products are chemists. We collect used oil samples at the end of the race.
Yarış sonunda yağlardan örnekler topluyoruz. Bu yağlar bize yarış hafta sonu boyunca motorun başına neler geldiği hakkında bilgiler veriyor.
These oils will carry a signature of what happened with the engine during the weekend, both in thermal performance, in wear performance.
Bu sayede termal performans ve aşınma performansı hakkında bilgi sahibi oluyor ve bir sonraki yarışta neleri geliştirmemiz gerektiğini öğreniyoruz.
We can analyze them in one of our labs and determine what happened and what improvements need to be made.
Le Mans 24 saat ve tüm WEC şampiyonası yarışları en zorlu koşullarda dayanıklılığı içeriyor ve sizin yağlarınız da bu gereklilikleri karşılıyor.
Yeah, the most grueling.
Yağlar bu denli uzun dayanımlı ise biz kendi aracımızda hala üreticinin önerdiği yağ değişim periyotlarını mı uygulayalım yoksa daha uzun yağ değişim aralıkları mümkün mü?
Ben her zaman otomobil üreticisinin tavsiyelerine uyulmasını öneririm.
I always recommend, especially when the car is under warranty, to follow the manufacturer's recommendation.
Özellikle de otomobilin garantisi devam ediyorsa.
It is usually a conservative recommendation.
Bu genellikle güvenli bölgede kalan tutucu bir tavsiye olabiliyor.
We also have claims on specific versions of Mobil 1 where we say that the product can confidently be used for a period of time, which might in some cases exceed what the manufacturers recommended.
Örneğin Mobil 1 ürünümüzde ürünün güvenle kullanılabilecek süresi oldukça uzun olabiliyor, bazı durumlarda bu üreticinin önerdiği değişim aralığından da fazla oluyor.
I would also tell you that in testing, both at the track and in other situations, we test the product for much longer durations to make sure that it works well,
Ürünleri test ederken de gerek yolda gerek de pistte üreticinin önerdiğinden çok daha uzun süreler boyunca test ediyoruz.
Motorsporlarındaki rekabet ortamında otomobiller, motorlar, yağlar hepsi aşırı zorlu koşullarda kullanılıyor.
even over an extended period of time.
Oysa ortalama bir sürücü normal otomobilini yollarda daha sakin ve mekanik açıdan daha risksiz ortamlarda kullanıyor. Peki günlük hayatta gerçekten de bu derece yüksek performanslı bir ürüne ihtiyacımız var mı?
Aslında evet var.
We do.
Bugünün motorlarının ihtiyaçları göz önüne alındığında, aşınma ve çevre konuları da düşünüldüğünde otomobil kullanıcıları olarak performanstan feragat etmek istemeyiz.
The requirements of the engines are pretty sophisticated, and when it comes to cleanliness and wear, as owners of these cars, we don't want to compromise.
Otomobilinizi uzun yıllar boyunca iyi ve güvenilir kondisyonda tutmak istersiniz.
You do want the best for your car. You might keep it for a long period of time.
Bunu da yalnızca yüksek performans yağlarıyla sağlayabilirsiniz.
You want it to be safe and reliable. Our performance oil delivers on these requirements. So what's expected, what customers expect in racing, even viewers expect in racing, they expect the car to finish flawlessly, not lose any power, maintain position.
Motorsporlarındaki takımlarımızın beklentisi yarışı bitirmektir. Bizim de günlük kullandığımız otomobilimizden beklentimiz aynı, bizi günün sonunda güvenle eve götürmesi.
We have the same expectations of our vehicles every day.
Andre, sen geçtiğimiz yıllarda elektrikli yarış serisi olan Formula E'de yarışmıştın. İleride bir gün Le Mans'ın da elektrikli bir yarış olacağı, kısa şarj süreleriyle 24 saat boyunca elektrik gücüyle mücadele edilebileceği bir yarış olabileceğini hayal eder misin?
Bu benim hayal ettiğim bir şey değil. Ama bir gün bu gerçek olursa hoş olurdu. Elektrik teknolojisinin çok ilerlemiş olması lazım. Bugün için bu imkansız ama günün birinde neden olmasın? Ben içten yanmalı motorları seviyorum. Bu araçların sesi, Le Mans'da yaşattığı heyecan çok farklı. Le Mans'da elektrikli araçlar yarışsaydı aynı heyecanı bulabileceğimizden emin değilim. Formula E çok iyi bir şampiyona. Şehirlerin içerisinde elektrikli otomobillerle yarışabilmek kamuoyuna güçlü bir mesaj veriyor, ayrıca yarışlar da güzel. Ama motorsporlarının en heyecan verici dalı olmadığı da kesin.
Le Mans'ta kaç turda bir yakıt ikmali için pit stop yapıyorsunuz?
Her 12 turda bir pite girip yakıt doldurmamız gerekiyor.
Bir otomobili 24 saat boyunca 3 pilot kullanıyor. Sürücü değişimi kaç saatte bir yapılıyor?
Pit stoplar arasında pistte kaldığımız süreye stint deniyor. Her 12 turda ya da 45 dakikada bir pite giriyoruz.
Sürücü değişimi 2 stint ya da 3 stintte bir oluyor. Yani 1,5 saatte veya 2 saat 15 dakikada bir sürücü değişimi yapıyoruz.
Tüm WEC şampiyonasını düşündüğünüzde, şampiyonada en çok sevdiğin pist hangisi?
Le Mans en heyecan verici olanı, oldukça eşsiz. Burada aracı diğer pistlerden daha yüksek hızlarda kullanabiliyorsunuz. Ayrıca prototip araçlar için de uygun bir pist. Prototip araçlar SPA, Le Mans gibi büyük pistlere ihtiyaç duyarlar. Küçük pistlere gittiğinizde ise prototip araçlar için daha zor oluyor. Burası bence en iyi pist.
Le Mans'taki bu Sarthe pistinde en çok sevdiğiniz viraj hangisi ya da pistin sevmediğiniz bir bölümü var mı?
Tabii ki Porsche virajları en iyisi. Buralarda akışkan yüksek hız yapılabilen bölümler var. Pilotlar genelde Arnaj virajını pek sevmiyorlar. Ama bu yıl pistte yeni asfalt var. Bu nedenle araçların yere tutunması biraz daha iyi.
Biraz önce Le Mans 24 saatlik yarışlarının startı verildi. WEC Dünya Dayanıklılık Şampiyonası'nın önemli ayaklarından bir tanesi. 8'e yarıştan oluşuyor. Le Mans 4. yarış. Bundan sonra da takımlar Güney Amerika Sao Paulo'ya gidecekler. Yarış 5. ayak olarak buradaki başarıyı orada sürdürmeye çalışacaklar. Saat 4 start verildi. Yağmur altında start verildi. Cumartesi günü saat 4'te verilen start yarına kadar devam edecek. Araçlar 24 saat boyunca 300 tur aşkın süre boyunca birbirleriyle mücadele edecekler. Le Mans pisti, Sarthe pisti şampiyonanın en uzun pistlerinden bir tanesi. 16,5 kilometreye yakın mesafe. 38 tane virajı var ve burada takımlar, araçlar, hypercar'lar 340 kilometre hıza ulaşabiliyorlar. En uzun düzlük Mulsanne düzlüğü. Daha önce burada çok daha yüksek hızlara ulaşıyordu araçlar. 400 kilometrenin üstünde hızlara çıkıyordu. Fakat buraya iki tane şikan yapıldı. Bu iki şikanla birlikte araçların hızı yavaşlatıldı. Gene de 340 hatta biraz daha üzerine çıkan hypercar'lar var. Le Mans niye bu kadar önemli? Onu da bir anlatayım. Sonuçta 100 yaşında 2023'te geçen sene 100. yaşını kutladı. 1923'te ilk Le Mans yarışı yapıldı. İkinci Dünya Savaşı boyunca yapılamadı. Birkaç sene eksiklik oldu savaş dolayısıyla. Şimdi bu sene 92.si yapıldı 2024'te. Ama bu yarışlar içinde en ünlüsü. Şampiyonanın en ses getiren yarışı ve de aynı zamanda tek 24 saatlik versiyon. Diğer dayanıklılık yarışlarında 6 saat 12 saatlik versiyonlar var. Bu yarış hafta sonu boyunca Sizlere farklı çekimler yapacağım. Pilotlarla röportaj yaptık. Onları anlatacağım. Takım garajlarına geleceğiz. Aynı zamanda grid walk yaptık. Start almadan önce onları da koyacağım. Dolu dolu bir vlog yapmaya çalışacağım. Takım garajlarının özellikle teknolojiyi ve pit stopların nasıl yapıldığını, yarışçı değişiminin nasıl yapıldığını izlemeye çalıştım. Bir Türk sporcumuz var. Salih Yolaç. Onun da garajına girdim. Aynı zamanda pitlerdeki durumu da göstereceğim. Yağmur gene çoğaldı. Bugün yağmurlu, yarın da yağmur bekleniyor. Yarış yağmur altında gerçekleşecek sanki.
Engagé sur ces 24 heures du Mans, je vous le rappelle, Hypercar, la catégorie reine, deux types de voitures, on va pas rentrer vraiment dans les détails, mais disons que LMH, ce sont des voitures qui sont construites de A à Z par le constructeur. LMDH, il y a certains éléments qui sont imposés, le châssis qui peut être un des quatre châssis homologués, soit léger, automatique, Oreca ou Dallara, et puis la boîte de vitesse et le système de récupération d'énergie, système hybride également, qui sont imposés pour limiter les coûts. Donc, mais toutes ces voitures, qu'elles soient LMH ou LMDH, sont dans cette même catégorie Hypercar, et on a vu.
Yarım saat kaldı 92. Le Mans 24 saat yarışlarının bitimine.
Effectively his in-lap from the radio traffic. We're being told that he's going to come in at the end of this lap and go on to mediums. What about Robert Kubica behind? Let's listen into 83 Ferrari.
2 laps to go, 2 laps to go. 50 is in front to full push.
Right, so in lap for Nielsen, two more laps for Kubica.
So the question is, what tyre does he go on to when his stop comes in 2 laps time? So we know Nielsen's going to medium tyres, but does Kubica, because I think in general, it's a quicker compound right now.
And could you, assuming the rain does come and you're on softs and you want to stay out on the slicks, does a soft compound give you a better chance when it rains? So maybe the soft is a good option right now.
Yeah, and he might lose, say, half a second a lap before it rains, but then when the rain comes...
Le Mans yarışı biraz önce sona erdi. Saat 16'da tüm ekipler şu arkada gördüğünüz finish çizgisinin altından geçerek bir gün önce başladıkları mücadeleyi sonlandırdılar. İtalyan ekipleri Ferrari bu dayanıklılık yarışında büyük bir zafer kazandı. Ferrari ilk üç arasına iki tane aracını soktu. Podyumda 6 tane Ferrari pilotu birazdan kupalarını kaldıracaklar. Ferrari'yi tebrik ediyoruz. İkinci sırada Toyota Gazoo Racing çok iyi yarıştı onlar da. Yarışın ikinci günkü cumartesi sabahki bölümlerinde sürekli Toyota Gazoo öndeydi. Ancak Ferrari iyi bir atakla iki araç birden ilk üç arasına soktu.
Ferrari ve İtalyanları tebrik etmek lazım.